Baykuş, baykuş hop hop, zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Bu bir oyuncak tırtıl. Kuyruğuna halkaları takmamız gerekiyor. Bu halka kırmızı renk. Bu ise yeşil. Sarı, mavi, turuncu, açık mavi, pembe, mor, kahverengi, siyah. Bütün halkaları taktır. Baykuş, kaç tane halka oldu? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tırtılın kuyruğunda on tane halka var. Baykuş, nereye gidiyorsun? Senin başka oyuncakların var mı? Acaba bu kırmızı garajda neler var? Aa, toplar! Bir de kremalı ve kırmızı vişneli cupcake var. Peki mor garajda neler var? Toplar ve mor kapılı kazı makinesi var.
Hadi yeşil garajı aç. Onun içinde de yeşil toplar ve yeşil elbiseli Bianca oyuncak bebeği var. Bakalım sarı garajda neler var? <laughs> Tabii ki toplar ve vinç. <laughs> Şimdi de mavi garajı açalım. Burada da mavi toplar ve açık mavi renginde çalar saat var. Baykuş, nereye gidiyorsun?